Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekmeden önce ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar videonuza telifsiz şarkılar ekleyin arkadaşlar. Çünkü bu 2 senedir YouTube telifli şarkıları, o yüzden telifsiz şarkılara yönelin arkadaşlar. Telifsiz bir şarkı bulun, onu koyun arkadaşlar. Eğer telifli koyarsanız kanalınızın sıkıntıları olur arkadaşlar. Önerilmezsiniz arkadaşlar. İkincisine geçelim arkadaşlar. Videoda küfür etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten YouTube'da küfür etmeyin arkadaşlar. Küfür ederseniz videonuzu öne çıkartmıyor. Videonuzu kanal için bir sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. O yüzden küfür etmedim videoda. Eğer küfür edecekseniz ise sansürünüzde not alın ve o notları okuyun arkadaşlar. Ben de şu an nottan okuyorum. Çünkü videodan sonra aklına gelen şeyleri söylemedin şey olmasın yani. O yüzden bir yere yazın, oradan okuyun. Ben şu an oradan okuyorum. Başka kalitenin kanal olmak istiyorsanız arkadaşlar bakımınızı yapmanız gerekli arkadaşlar. Önce direkt yataktan kalkıp videoya başlamayın yani. Kendi üstünüzü, başınızı, kıyafetinizi, en önemlisi saçınızı falan kendinize bakımınızı yapın, kıyafetlerinizi ütüleyin. Güzel dursun. Videoyu saat kaçta atacağınızı belirleyin arkadaşlar. Videoyu saat kaçta atacağınızı belirleyin arkadaşlar. Ona göre kitle toplansın arkadaşlar. Kaçta atacağınızı belirleme, kitle sonradan yayılıyor. O yüzden kaçta atacağınızı belirleyiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de YouTube videoda sessiz ortamları tercih edin arkadaşlar. Çünkü sessiz ortamlar en azından sizin sesinizin daha iyi gelmesini sağlıyor arkadaşlar. O yüzden bir daha çok izlenirsiniz bence. Yani ben öyle insanları daha çok seviyorum. Çünkü arkadan çocuk ağlamaları, bağırmalar falan gelse sizin sesiniz duyulmaz. Ne yaptığınız belli olmaz yani. Bir de arkadaşlar videonuzu her zaman kaliteli yapın arkadaşlar. Ben genellikle 1920'ye 1080 yapıyorum tabii ki de. Siz de onu yapabilirsiniz ama eğer bilgisayarınız o kadar iyi değilse ya da internetiniz o kadar iyi değilse 1280'e 720 de yapabilirsiniz. Yani ondan aşağı yapmayın yani. Eğer öyle videoda çekemiyorsanız 1280'e 720 çok kasıyorsa yeni bir bilgisayar alın arkadaşlar. Video küçük resimlerini kaliteli yapın arkadaşlar. Arkadaşlar kaliteli yapmanız insanlara daha çok yararlı olur arkadaşlar. Direkt okur ve sizin videonuza gelir ve izler arkadaşlar. O yüzden dikkat çekici şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Küçük resimlere dikkat çekici şeyler yazmamız lazım. Bir de fotoğraflar falan da koymamız lazım.
Başka videolarda genellikle green screen kullanın arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü green screen gösterecektir arkadaşlar. Çünkü arkanızda hiçbir şey gözükmeyecektir. Mesela arkanızda süpürge mesela var. Süpürge sizi kötü gösterebilir arkadaşlar mesela. O yüzden bunları hiç kullanmayın arkadaşlar. Green screen kullanın arkadaşlar. Eğer varsa tabii. Yoksa da kamera koymayın ya da kamera koyun, fark etmez arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ekipmanlarınız iyi olsun arkadaşlar. Ne kadar iyi alabiliyorsanız ekipmanları o kadar iyi alın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ekipmanlar iyi olursa her şey iyi olur arkadaşlar. O yüzden ekipmanlarınızı iyi alın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar reklam yapın arkadaşlar. Yani paranız varsa tabii ki de, paranız varsa reklam yapın arkadaşlar. Reklam yapın arkadaşlar. Mesela 1 liralık reklamlar da var arkadaşlar. En azından aboneniz, görüntülenmeniz falan artar. 1000 abone 4000 saate geçerli değil. Ama o olsun yine de yani aboneniz artar. Öbür videolara reklam koymazsınız. Öbür videolarda daha çok izlenirsiniz. O yüzden artı bir alırsınız arkadaşlar. Ama eğer paranız varsa bunu yapın. Paranız yoksa zaten yapamazsınız. Arkadaşlar profil resimlerini normal kanala girdiğinizde gördükleriniz resimleri iyi yapın arkadaşlar. Çok kaliteli ve içerikleri gösterecek şekilde yapın. Mesela ben profile Instagram'dan beni takip et ekledim arkadaşlar. Instagram takibim de artıyor arkadaşlar. Siz de öyle ekleyin arkadaşlar. Takipçiniz bu arada arkadaşlar Facebook'tan da abone yardımlaşma falan videoları derken gruplara arkadaşlar. Onlara girin arkadaşlar. Videolarınızı, kanalınızı paylaşın. Karşılıklı abone değil. Sadece paylaşın. Onlar izlerlerse izlerler arkadaşlar. Bir de arkadaşlar nasıl yapılır videolarını. Nasıl mesela ilk videom benim banner. Banner küçük resim ve profil resmi nasıl yapılır Canva. Bu arada bu videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. 21 saatte 41 görüntüleme almış. Etiket falan işte. Arkadaşlar nasıl yapılır videolar çok izleniyor arkadaşlar. Bunları yapın arkadaşlar eğer eğitim kanalıysanız. Ben eğitim kanalı olarak devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şurada da Instagram'ınızı, Discord'unuzu, Twitter, Facebook falan ekleyebilirsiniz. Ben sadece Instagram ve Discord'a ekledim. Kanalınızın YouTube stüdyosunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Video'yu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok yardımcı oluyor. Bir de arka plan seslerini kapatın arkadaşlar. Bunu söylemedik. Bir de arka plan seslerini kapatın arkadaşlar. Başka mesela şu videoya girelim arkadaşlar. Ve sesini kapatalım.
Mesela arkadaşlar vidIQ dediğimiz bu arkadaşlar. Gelsin. Mesela etkileşim oranı ne kadar bakın. vidIQ bu az yani, bu daha yeni olduğu için saatteki ortalama mesela 1 diyor. vidIQ skoru 50 arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar etiket ekleyin videolarınıza. Etiketler sizi daha çok öne çıkartıyor. Çünkü YouTube vidIQ'yu destekliyor arkadaşlar. O yüzden etiket de ekleyin arkadaşlar. Mesela başlıktaki etiketleri ekleyin. Mesela banner var. Banner'ı ekledim. Başka nasıl yapılır, nasıl yapılır ekledim. Etiketleri şeyden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıklamadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki etiketleri de ekledim. Mesela tepki falan onları da eklerdim ama ben öyle bir şey olmadığım için eklemedim arkadaşlar. Siz ekleyin arkadaşlar. VidIQ skorlar sizi videonuzu daha çok öne çıkartıyor arkadaşlar. Bu arada bu ilk videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.